Genel olarak bugüne kadar iki tür rüyayı konuştuk. Şeytani ve nefsani rüyaları konuştuk. Bunların yarattığı etkileri konuştuk. Bunların e, anlaşılmaya, analize ve yoruma ihtiyacı olduğu üzerinde durduk. Çünkü burası, bu iki kısım aslında e, adları gibi hani bir nefsani ve şeytani desek de aslında buralarda, bu iki alanda daha çok biz kendimizi tanıyor ve biliyoruz. Yani gizlediğimiz her şeyi aslında burada görmeye başlıyoruz. Çünkü kendimizi inandırdığımız bir kimlik var, bir koyduğumuz yer var ve hayata da oradan bakıyoruz ve oluşturduğumuz sahte benliklerimiz var. Bunlar tasavvufta, yani İslam'da put olarak adlediliyor o sahte benlikler. Rüyalar bize aslında, bu iki rüya kategorisi bize, hayır inandığın her ne olursa olsun, kendi anlamında gördüğün, bildiğin, kendini nasıl görüyorsan benim için bir önemi yok. Bak burada gerçeğini sana yansıtıyorum dercesine, eğer anlaşılmazsa, eğer oralara bakılmazsa, oralar aklen idrak edilmezse, çünkü herkesin bir rüya yorumcusu, yorumlatıcısı, tevil ettiricisi bulabilme şansı yok. Ee, anlaşılmazsa mesajlarını tekrar tekrar taşımaya devam ediyorlar. Yani bize getirmeye devam ediyorlar daha doğrusu. Bir rüya defterinin tutulması e, ve işte hatırda kalan kelimeler üzerinden serbest çağrışım yapılması, yani bunun üzerine çalışılması, bu konuda aslında biraz daha anlamlandırma anlamında bize destek olacak bir şey diye söylemiştik. Sadık, salih veya halis veya duru, yani olduğu gibi akıp gelen rüyalar. Şimdi bu akşam konuşacağımız konu, yani en azından konuşmaya, ben anlatmaya gayret edeceğim. Çünkü alanın kendisi, yani sadık ve salih rüyaların alanın kendisi artık hakikaten tabiri caizse beşerlik safhasını bırakmış ve insanlaşma dediğimiz o safhaya geçmiş insanların gördüğü, yorum gerektirmeyen, olduğu gibi berrak ve duru bir şekilde gelen, ya bir şeyin habercisi ya olacak bir şeyin göstergesi şeklinde akıp gelir. O yüzden Hazreti Peygamber vahiyin kırk altıda bir cüzü olarak bu noktayı adleder. Salih ve sadık rüyaları.
Nefsani ve şeytani rüya görenler bunu göremez mi? Hayır, görür. Onu da yeri gelmişken söylemek icap ediyor. Tabii ki de görür. Ama bir şeylere fazlasıyla yaklaşmaya başlayan, yani kendi içine, özüne daha fazla yaklaşmaya başlayan, kendisiyle barışmaya başlayan, kendine şefkat gösterip ilahi olandan da şefkat almaya başlayan kişinin daha çok gördüğü, ona daha çok gösterilen bir noktadır. Salih rüyalar, sadık rüyalar. Birçok ismi var ama bu iki ismi özellikle çok kullanılır. Nefsani ve şeytani rüyalar aşkın bir bağı yoktur. Yani yüce bir bağı yoktur o rüyaların. Daha çok bizim kendi yapıp ettiklerimiz ve inandıklarımızın bir karşılığı gibidir. Yani sahte benliğe kendimizi alıştırırız, inandırırız. Rüya bize bunun tersini olarak gözükebilir ve gösterebilir. Bu daha çok bizim yapıp ettiklerimizin adeta bir karşılığı gibidir. Ama salih rüyalar öyle değildir. Salih rüyalar artık aşkın bir bağı olan, ilahi bir bağı olan bir noktadadır. Ve o yüzden zaten şöyle bir ayrım yaptım az önce. Bir kısmına beşer rüyası dedim. Diğerine artık insanlaşma noktasındaki, insan seyrine girmiş kişilerin görmeye başladığı rüya olarak tanımladım. Genelde hep bu salih ve sadık rüyaları bir müjdeci rüya olarak da tanımlarlar. Müjdeci de olabilir ama müjdeci denince daha dikkat çekiyor sanki. En çok bu tabir kullanıyor. Yani böyle müjdeci rüyalar falan diye. Yok, yani müjdeci bir tarafı da söz konusudur. Ama daha çok aslında bizim sanki gaybla olan, ilahla olan bağımızı e, bize böyle yaşatır bir hali vardır. Çünkü görünen şey çıkar. Ve şöyle der arifler burada, hangisi gerçek acaba der. Orada yaşanılan mı, burası mı gerçek der. Gerçeğin de kırılı, kırılma noktası burasıdır. Gerçek tabirinin kırılma noktası bu salih ve sadık rüyalar noktasıdır. Dünya gerçekse bu yaşadığım ne? Bu yaşadığım gerçekse dünya ne şeklinde. Yani böyle bir kırılma noktası yaşanır. Çünkü adeta artık e, anlamayı kolaylaştırmak için söylüyorum. Alemler arası bir seyahat gibidir burası. Fakat astral seyahat değildir.
Konunun onunla alakası yoktur. Çünkü astral değil bu, direkt haktan gelen bir mesajdır. Yani o yüzden vahiyin kırk altıda bir cüz diye Hazreti Peygamber'in bir tanımı vardır bu rüyalar için. Kuşatıcıdır. Gönle indiğinde biraz sıkıntı yaratabilir. Hemen bu tarz rüyalarda da ferahlık beklemeyelim. Gönle indiğinde biraz sıkıntı ve anlamsızlık yaratabilir. Bir süre sonra açılıp genişleyip ferahlatabilir. Ya da tam manasıyla bir ferahlık sağlayıp kişiyi el emin beldeye bağlar. Yani yaşayacaklarından emin hale getirir. O yüzden vahiyin kırk altıda bir cüzüdür. Şimdi Hazreti Peygamber'e vahiy geldiği zaman e, anlattığında vahiyi sahabenin anladığı nokta var, anlamadığı nokta var. Hazreti Peygamber'in deyimi şöyle geçiyor orada. Zamanı geldiğinde açılacak diyor. Bu rüyaları da bu şekilde tanımlamak lazım. Zamanı geldiğinde açılacak kısmı da var. Geldiğinde olduğu gibi idrak edilecek kısmı da var. O yüzden hani bu önemli bir rüya aşaması. İnsan salih ve sadık rüya her insan görür ama ilk iki kısım gerçekten aslında kıymete değer bir şeydir. İsimleri bize biraz itici gelse de, nefsani ve şeytani rüya diye itici gelse de, kişinin özündeki o sahte benlikleri gösterdiği gibi aslında ben dediği şeyin de bir yanılsama olduğunu gösterir o ilk iki rüyalar bize. Çünkü asıl benlik dediğimiz, o öz dediğimiz nokta hakikaten bakıldığında salih rüyalar kısmında açılmaya başlıyor, gözükmeye başlıyor. Çünkü insan bir emanetçi ve insan o emanete ulaşmaya çalışıyor. Ama ilk önce kesrette yaşadığı şeylerin kendisini nereye sevk ettiğini görmesi lazım. Yani çokluk aleminde yaşadığı şeylerin kendisini nereye sevk ettiğini görmesi lazım. Belki de şeytani ve nefsani rüyaların hayırlı tarafı bu. Nereye savrulduğunu kişiye gösteriyor. Yani yanlışa gidiyorsa bunu yılanlarla, çıyanlarla, örümceklerle, akreplerle gösteriyor. Hafif düzelmeler başladıysa koyunla, keçiyle, inekle bunu göstermeye başlıyor. Geçen seferki hayvan örneklerinden aklınızda kalmıştır diye bunlar üzerinden gidiyorum. Ama salih rüyalarda ise artık bir özle bağlantı var. Çünkü beklenilen bağlantı, gerçek ben dediğimiz nokta, yani ilahi benliğe bağlanma dediğimiz nokta salih rüyalar.
Bazı notlar aldım hani daha şey ifade edeyim diye. Ee, mesela e, bugün de bizim toplantımızda, seminerde bahsi geçti. Rüya insana kendini bilme noktasında ilk önce hangi kendini bilmesi noktasını gösterip sonra asıl olan kendini bil noktasına getiren bir misal aleminin İbn Arabi Hazretlerine göre orası bir hayaldir, hayal alemidir. Çünkü hayali farklı anlamda kullanır İbn Arabi Hazretleri. Hayalin, yani misalin rüya üzerinden bize yansımasıdır der. Rüya burada adeta bir e, aktif bir yer gibidir. Yani misal aleminin aktif bir alanı gibidir. Ve kişi kendini bil, o kendini bilme yolculuğunda bir dolu benliğinden sıyrılıp asıl olan kendi dediği şeyi bilmeye doğru sevk edileceği için karma karışık yolculuktan dümdüz bir çizgide belirli bir noktaya doğru ilerlerken kendini görmeye başlar. O yüzden nefsani ve şeytani rüyalar karışık gelir insana. Korkutucu gelir, üzücü gelir, yıkıcı gelir, anlamsız gelir. Niye bunu dün gece ben gördüm ki der. Ne yaşadım da bu rüyayı gördüm ki der gibi gibi gibi. Bir dolu bir şey söyleyebilir. Ama özünde gerçek rüya dediğimiz şey, yani bu anlamda gerçek rüya dediğimiz şey, rüya üzerine konuştuğumuz için salih ve sadık bir rüya görmek ise bu evreleri geçip bir tanımı ve tanımlamayı kendi adımıza yapmış olmamız lazım. Bu rüyalarda gördüğüm gerçek, düzeltiyorum, sahte benliklerim neye yarıyor? Bu soruyu sormak durumundayız kendimize. Çünkü sorularla beraber de, geçen sefer de belirttiğimi hatırlıyorum, sorularla beraber de rüyalar adeta bir şekil almaya, bir yön bulmaya başlar. Tabii burada sorular niçin sorulduğu çok önemli. Nefsin tatmini için mi soruyoruz, yoksa arayışımıza eşlik etmesi için mi bu soruları soruyoruz? Bakın farkındaysanız sadece rüyadan bahsettiğimiz zaman bile bir iç disiplinden bahsediyoruz aslında. Bir bütünsel iç disiplinden bahsediyoruz. Tek bir rüyayı ya da rüyaları konuşsak bile yine konu geliyor o iç disipline. Belirli bir disiplinde, belirli bir düzende ilerlemeye.
Nefsani ve şeytani rüyalar bize hep bir şeyi hatırlatır. O da sahte benliklerimizin görsellerini, İbn Arabi Hazretleri'nin belirttiği gibi, buyurduğu gibi hayal aleminde, misal aleminde bize bunları hep gösterir. İnandığımız o sahte benliklerin suretlerini, hallerini, yaşanmışlıklarını. Ama aslında altta nefsin bir çığlığı vardır. Kendimi bilmek istiyorum çığlığı vardır. Çünkü nefs aslında bir şeyi isterken bunun yapılması için isteyen değil, yapılmaması için isteyen bir kuvvedir. Çünkü o da aslında hesabı verecek yer olduğu için ahirette tırnak içinde inançlı ve kamil olarak dönmek istiyor aslında. Talepleri yapılmaması için verir o talepleri. Şunu yap dediğinde bu otoriteye, kanuna, inanç sistemindeki kurallara aykırı değilse yapılır ama bunlara aykırıysa yapılmaz ve zaten aslında o da yapılmaması için o telkini içten verir. Yoksa hani e, nefs burada aslında bizi bir yere taşıyan, bir hakikate taşıyan özel bir kuvvedir. Çünkü biz kendimizi değil, nefsimizi terbiye ediyoruz. Kendin anlamına geliyor. Aslına baktığınızda yine kelime anlamı da kendin anlamına geliyor ama ruh biz göçünce asli vatanına geri dönecek. Beden toprağın altında, topraktan <laughs> geldiği için toprağa geri dönecek. Hoppala, nefs hesap verecek. O da diyor ki istediğimi yapma ki düzgün hesap vereyim. Beni kemale erdir ki ben sendeyken kemalat bulup sana bunu yaşatabileyim. Hazreti Peygamber'in buyurduğu nefsimi Müslüman ettim cümlesi işte bu noktaya ait. Anlatabiliyor muyum? Yani neyi Müslüman etmeye çalıştığımız ya da neyi terbiye etmeye çalıştığımızı burada erenler üç kategoriye ayırmış. Ruhunu terbiye edemezsin. Ruh zaten tertemiz. <laughs> Bedenini en fazla yaşlandırır, hastalandırabilirsin. O da zaten toprağa gidecek. O gün hesap verici olarak sana nefsin yeter ayeti kerimesi de buraya ait. Hesabı o verecek çünkü. Yani hesabı o verecekse bize kendi diliyle bizim hakkımızda topladığı verileri sunuyor. Bu veriler iki kategoriden gönderiyor ilk önce. Yapıp ettiklerimizin karşılığı olarak ve şeytanın da burada telkin vermesinin bir karşılığı olarak nefsani ve şeytani rüyalar olarak gösteriyor. Aslında bunları bu sohbetin nezdinde birer ikaz gibi alalım, dönüşüm çığlıkları gibi alalım.
Bu evreler aşıldıktan sonra, aşılmasa da aralarda gözükebileceğini az önce söyledim ama bu evreler aşıldıktan sonra sadık rüyalar dediğimiz o özel bir alan başlıyor. Çünkü o zaman niye başlıyor? Çünkü orada artık kul kendini gerçek manada bilmeye başlıyor. Neden rüyalar herkese anlatılmaz? Çünkü can bulur dedik, harekete geçer dedik, canlanır dedik. Neden ehline anlatılır dedik? Ehli bunu nefsine göre yorumluyorsa ciddi bir problem var. Ama ehil olanlar bundan çok korkan, korkarlar. Çünkü rüya dediğimiz şey, tekrar söyleyelim, nefsani ve şeytani de olsa can bulmaya ve canlanmaya hazır, yani kader planına dahil olmaya hazır, bekleyen bir kuvvedir. Yani bir kuvvettir o. Bir potansiyeli, nasıl ki Allah nefes üfleyip bizi bu aleme gönderdi, ruhundan üfleyip, o potansiyeli de rüya kuvvetine de biz kelime eklersek hareket etmeye ve can bulmaya ve kaderimize dahil olmaya başlar. Maalesef bunlara dair çok fazla önerebileceğim kitap yok. Yani çok eskiden e, neydi? E, böyle herkesin evinde üzerinde gül deseni olan bir rüya ansiklopedisi olurdu. Kedi görürdü birisi. Dur bakayım açayım da şu ansiklopediden kedi ne anlama geliyormuş diyerekten bakardı. Yani belki de dünyanın en yalancı kaynağıydı ama bizi o esnada mutlu ediyordu. E, psikoloji alanında rüyalar üzerine çalışılmış ama tasavvuf manasında rüyalar üzerine çok az eser var. Bunların çoğu da basılmıyor çünkü gerçek manada tasavvuf şöyle bakar konuya: rüya bir mürit mürşit ilişkisi arasındaki sırdır. Ve bu sır o ikisi arasında kalması gerektiği için de bu anlatılsa bile remzlerle, sembollerle ifade edilir. Örneğin mesela ee, çok önemli bir yere girecektir birisi, uyduruyorum şu an, bir kapıdan geçer. Anlatabiliyor muyum? O kapı o kişinin dünyasında yorumlayan onu tanıdığı için hangi sembola, sembole denk geldiğini bilir ve o doğrultuda yorumlar. Çünkü değişkenlik de gösterir o semboller kişiden kişiye. Tasavvuf çok şahsına, yani nasıl söyleyeyim, e, bireysel bakıyor konuya. O yüzden bir kitabı yok. Hani Jung şu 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 anlamlara gelebilir diyor ama e, rüya tabiri yapan hak dostları bu, bu, bu anlama gelir ama Ahmet Mehmet için bu anlamı taşımayabilir de diyor.
Çünkü herkesin ferdiyeti ve ilahi potansiyeli çok değişik, çok başka. O yüzden orada çok ölçülü davranıyorlar. Bunun çok örneği var. Yani Hazreti Mevlana'nın babasının kendisinden büyük bir evlat yetiştirdiğini fark etmesi, manevi olarak fark etmesi, Hazreti Mevlana'nın rüyasını yorumlamak istemeyişinden belli. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani çok ince hesaplar gidiyor burada. O yüzden burada bir kaynak yok. Ancak işte birkaç tane son zamanlarda gördüm. İşte dervişin rüyası bilmem ne falan, yani okumadım da, yani tam kitabın adını da hatırlamıyorum. Belki de böyle olması daha hayırlı açıkçası. Çünkü bizi biraz bir şeyde zorluyor bu durum. Nefsani rüyaları tanımlayabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama salih ve sadık rüyaları sadece yine bir parça tanıma giriyoruz ama o kadar özel geliyor ki burada bu alan. Yani mesela atıyorum burada e, Halime Hanım'a gelen salih bir rüya sadece Halime Hanım'ı bağlıyor. Ümmeti bağlamıyor. Diğer insanları bağlamıyor. Anlatabildim mi ne demek istediğim? Halime Hanım ve ailesiyle ilintili bir şey bu. Ama günümüzde şeytani bir rüya gören bile bana mesaj atıyor. Ben peygamberim, gel bana tabi ol diye. <laughs> Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Çünkü öne açık bir nokta. Tehlikeli bir nokta. Anlatabiliyor muyum? Yani nefsinin neresinde, nerede, nere, pardon, nefsinin hangi boyutunda olduğunu anlamadan bunu bir mesaj gibi yorumluyor olmak sanırım patolojik bir şey yani. Hani sanrı gibi bir şey bu yani. Anlatabiliyor muyum? Yani başka bir duygu bu. Hastalıklı bir boyut yani. Ama salih rüyalar kişiye özel geldiği için de kişinin bunu X birine anlatmak gibi bir mükellefiyeti yok. İsterse anlatır, isterse anlatır bunu. Çünkü burada öyle bir sınır da yok. Ama o kadar gerçek bir şey yaşıyor ki anlatmaya da çok gerek duymuyor. Yani ne görüyor burada? Salih rüyalardan işte atıyorum. Bir koyun otlatırken bir e, ovada kendini görebiliyor. Bakın mesela bunlar yine hayvan var burada. Yine yeşillik var. Yalnız bir bayırın tepesinde oturmuş gökyüzü kendisine çok yaklaşmış bir şekilde görebiliyor. Ama hani orada ne duyuyor, ona ne söyleniyor onları bilmiyorum. <laughs> Şimdi onları bana sormayın. Orada ne konuşuluyor bilmiyorum. <laughs> Orasını bilmiyorum. Orası şahsa özel. <laughs> Söylenmez.
Ya da bir devenin üzerindeyken, devenin üzerinde giderken adeta deve ile birlikte yükseldiğini de görebiliyor. Bakın bir şeye dikkatinizi çeksin. Hep hayvanlar eşlik ediyor bize. Şu an katletmeye çalıştığımız hayvanlar eşlik ediyor bize. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani neyle uğraştığımızın hala farkında değiliz. Neden hayvanlar, doğa, değil mi, yeşillik eşlik ediyor? Çünkü rüya hangi boyutta olursa olsun bize şunu söylüyor. Varlıkla, varlığın her türüyle bir bağın var senin. Sen o varlığın, o ilahi vücudun önemli bir parçasısın insan olarak. Diğerleri de onun parçası. Çünkü İbn Arabi Hazretleri hayali aynı zamanda bir ilahi vücut olarak tanımlıyor. Bir çimenin, bir çimendeki minik bir otun, bakın bir çimendeki minik bir otun bizimle öyle bir bağı var ki, anlatabiliyor muyum? Onun varlık nedeni benim, benim varlık nedenim o. Çünkü sistem bunun üzerine kurulu. O yüzden rüyalarda da bize bu alemdeki e, var olan her şey bize kendini yine o şekilde gösteriyor. Yani rüyalarımıza eşlik ediyor.